Hepinize merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle bir etrafı toplarken bu malzemeleri daha önce almıştım ama hiçbir şey yapmamışım. Yeni gördüm, dedim ki bir kolye yapayım. Bunu da videoya e, çekeyim dedim. Şöyle üç dört tane boncuğum var, dört tane. Şöyle bir tane kolye ucu var. Şöyle bir süs var. Bunları ben geçen yıl almıştım. Şöyle şunları da göstereyim. Bunları ben geçen yıl almıştım. Bir ara e, takı işine merak sarmıştım ama şimdi yapmıyorum. Onu da yapmıyorum. E, şimdi bunu yapacağım. Hem de videosunu çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle ben e, şu deri ipi, bu deri bir ip kahverengi. Bunu iki kat yapacağım. Yani şu şekilde bir kolye olacak. Önce bu kolye ucunu takalım. Çok basit. Bunu e, hazır almaya kalksanız e, on beş yirmi liraya mal olur burada. Yani onu çok net görebiliyorum. E, ama bilemeyeceğim yani ne kadar şunu koysak, şunu mu koysak. Bence önce şu yuvarlağı koyalım bir. Evet, şöyle kapatayım klipsimizi. Evet, kendi kolyenizi kendiniz yapabilirsiniz. Bu şekilde bile kullanılabilir ama ben bunu bu şekilde yapmayacağım. Şimdi şunu da şuraya geçirelim. Ben bunları aldığım yerden hatırlıyorum. Çünkü geçen yıl almıştım. Geçirtmiştim bunları. Yani bunu geçiriyorsunuz. Şöyle geçireyim bunu da. Bunu da sıkmak lazım. Şöyle şekilde. Çok basit, hemen yirmi dakikada yapılabilecek bir şey. Evet, bu arada evet, şöyle tutsam daha rahat bükerim. Bu konuda acemi olduğum için evet şöyle büktüm. Şu şekilde durdu. Evet, şimdi şu şekilde. Bunun renkleri de farklıymış. <laughs> Yeni fark ettim. Yanlış almışım demek ki. Bunu da şu ucuna e, takacağım ki oradaki abla bana öyle göstermişti. Yani e, bunu şimdi şunu da şöyle takıp şöyle göstereyim. Bu arada yasaklar kalktı. İnşallah hafta sonları biraz gezerken de çekebiliriz. Malum yasaklardan dolayı hiçbir yere çıkamıyorduk. İnşallah yasaklar bitince de Evet, şöyle şunu da iyice, evet, şunu şöyle taktım. Bitti bile. Gerçekten. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde göstereyim. Ben şu boncuklar da boşa gitmesin diye şöyle iki tane boncuğumu koyacağım. Önce kremle başlayalım. Bir tane krem, bir tane kahverengi o tarafa. Tahta boncuk bunlar. Dediğim gibi bunun maliyeti herhalde dört lira falandı. Ben o zaman çünkü çok ince boncuk almıştım. Ama her zamanki gibi yapmadım. <laughs> Şimdi gördüm. Bir poşet boncuk buldum. Yani onları yapacağım. Birazdan bir tane daha yapacağım. Bunu bir arkadaşıma hediye edebilirim. Evet, bunu bu kadar basit. Bunu da şöyle, ben buna klips takmayacağım. Bağlayacağım. Lira arası. Ama bunu almaya kalksanız inanın herhalde on liradan aşağı almazsınız. Şöyle göstereyim. Evet, çok da güzel durdu. Şöyle. Evet, gayet güzel bir kolye oldu. Ee, kanalıma abone olup videolarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.